Merhaba arkadaşlar. Yeni videoyu başlıyoruz. Hep değişik zor örnekler yapıyorsun diyorlar. Biraz da kolay örnekler yapalım. Sizlerle hep beraber video kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. İki örnek başlıyoruz. Bir örnek on üç ilmekten oluyor. dört bir kenarına, ortasında iki, dört, altı, yedi. Pardon, ortası beş, kenarlar dört ilmek. Şimdi isterseniz hep beraber sizinle başlayalım. Kenar ilmeğimizi aldık. Bir, bir tane ters kenara koyduk. Şimdi bu beş ilmek ortada. Yerlerini değiştiriyoruz. Soldan sağa ikisini bir alıp bitiriyoruz. İki tane düzümüz, iki tane düz devamlı gidiyor. Ortada bir ilmek atıyoruz, düz örüyoruz. Bu ilmek düz olan ortada sürekli düz gidiyor. Bir ilmek atıyoruz, düz örüyoruz. İkisini bir alıp sağdan sola bitiriyoruz. Arada ters ilmeklerimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ters ilmeğimiz. Tekrar soldan sağa bitiriyoruz. Yanına bir tane düz örüyoruz. Bir tane atıyoruz, düz örüyoruz. Bir tane atıyoruz, düz örüyoruz. Sağdan sola ikisini bitiriyoruz. Diğer ilmeklerimiz ters. dört ilmek ve kenar ilmeği. Arka yüzdeyiz. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. bir, iki, üç, dört ilmek düz. iki ilmek ters. Attığımız ilmekler de ters oluyor. Kaç oldu? dört, beş, altı, yedi ters. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı ilmek tersinden düz oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek ters, dört ilmek düz.
Ve kenar ilmeğimiz. Ön yüze geldik. bir, iki, üç ilmek ters, ikisini bir alıyoruz. Soldan sağa bitiriyoruz. Düz örüyoruz. Ve atmış olduğumuz ilmekler. Bunlar dört olacak. bir, iki, üç, dört tane attığımız ilmek olacak. bir oldu. Şimdi ikinci deliği yapıyoruz. Ortada üç ilmeğimiz. Bir tane atıyoruz. Biri düz örüyoruz. Sağdan sola ikisini bitiriyoruz. bir, iki, üç, dört ilmek ters. Tekrar soldan sağa bitiriyoruz. Düz örüyoruz. Tekrar atıyoruz. üç ilmek düz. Bir tane atıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. İkisini bir alıp bitiriyoruz. Sağdan sola. üç ilmek ters. Kenar ilmeğimiz. Arka yüze geldik. bir, iki, üç ilmek düz. Bu ortada haraşalar gittikçe çoğalıyor. bir, ters örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz ilmek ters. bir, iki, üç, dört ilmek düz. Ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. üç düz ilmek ve kenar ilmeği. Ön yüze geldik. Kenar ilmeği, iki ters ilmeğimiz, ikisini bir alıp soldan sağa bitiriyoruz. Biri düz örüyoruz, atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir atıyoruz, bir düz örüyoruz. Sağdan sola bitiriyoruz. Üçüncü deliğimizi yapmış olduk. bir, iki, üçüncü delik. Tekrar iki ters örüyoruz. iki ilmeğimizi soldan sağa bitiriyoruz. Düz örüyoruz. Atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimiz düz. Bir atıyoruz, bir örüyoruz, düz örüyoruz. İkisini bir sağdan sola bitiriyoruz. İki ters ilmeğimiz ve kenar ilmeğimiz. Arka yüze geldik. Kenar ilmeğimiz, iki düz ilmeğimiz. Ters ilmekler örnek arkada ters oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ilmek. iki düz ilmeğimiz on bir ilmek ters, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. İki ters ilmeğimiz ve kenar ilmeğimiz. Ön yüze geldik. Örneğimizin son sırası. Kenar ilmek bu sabit, tersi ördüm kenarda. İkisini bir alıyoruz. Soldan sağa bitiriyoruz. Yanına bir düzümüz var. Bir artıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz. Bir atıyoruz. Düz örüyoruz. İkisini bir sağdan sola bitiriyoruz. Arada bak hiç ilmeğimiz kalmadı. Son sıramız olduğu için soldan sağa bitiriyoruz. İkisini bir alıp bir düz örüyoruz. Bir atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir atıyoruz. Bir düz örüyoruz. Sağdan sola ikisini bir alıp bitiriyoruz. Bir ters ve kenar ilmeğimiz. Gördüğünüz gibi bir örnek oldu. Bir döşemesini göstereyim. Nasıl döşeyeceğinizi. Kenarda bir tersimiz vardı. Onu arkada düz örüyoruz. Bütün ilmekler ters oluyor. Şu anda düz ilmeğimiz kalmadı. Ön yüzde ikinci örneğin döşemesini yapacağız hep beraber. Daha rahat siz de yapabilirsiniz. Gayet gözü kapalı yapılabilecek bir örnek. Bilenler için, bilmeyenler için de video izlerseniz çok basit, çok kolay bir örnek. Şimdi bu ortada beş tane ilmeğimiz kalacak. Yani şöyle iki, dört, beş tane. Bu orta düzümüz devamlı düz gidiyor. Onun için bu kenar ilmeğinden hariç bir, iki, üç, dört. dört ilmek ters, beş ilmek düz. iki, üç, dört ve beş. dört ilmek. Bunu saymayarsak dört ilmek ters, beş ilmek düz. Burada sekiz ilmek ters. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. dört ters, beş ilmek düz, sekiz ilmek ters, beş ilmek düz, üç, dört ve beş. Yine bakalım.
dört ilmek kenar ilmeğiyle beraber beş tersimiz ve kenar. İsterseniz o bitimini de göstereyim bir sıra daha yapıp daha rahat anlamanız için. İlmekleri arkada tersinde nasıl görüyorsak öyle yapıyoruz. Ön tarafındaki düzler beş, arkada ters oluyor. üç, dört, beş, sekiz ilmek ters ilmeğimiz vardı, arkada düz oluyor. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Önde beş ilmeğimiz düz, arkada ters oluyor. üç, dört, beş. Kenar ilmeğiyle beraber beş ilmek düz. Tekrar döşemesini göstereyim bir sıra. Kenar ilmeği aldık. Bu ters ilmeğimizden hariç bir, iki, üç ilmek ters. Ne yapıyorduk? Bunların ikisini bir alıp soldan sağa bitiriyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Atıyoruz. Bir düz örüyoruz. Atıyoruz. Bir düz örüyoruz. İkisini bir alıp sağdan sola bitiriyoruz. Arada sekizden altı ilmeğe düştü. iki, üç, dört, beş ve altı. İkisini hafif gevşetiyoruz. Soldan sağa bitiriyoruz. Bir düz örüyoruz, bir atıyoruz. Bir düz örüyoruz, bir atıyoruz. Bir düz örüyoruz. İkisini bir sağdan sola alıp bitiriyoruz. Ve ters ilmeklerimiz. Evet arkadaşlar, örneğimiz böyle devam ediyor. Buralardan artırıyoruz. Bu düzümüzden ters ilmekleri bitiriyoruz. dört delik olana kadar. Gayet güzel, kolay ve basit. Beni izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinizi her zaman bekliyorum. Örneğimiz.